Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, birinci ünitenin ikinci konusuyla karşınızdayız. Konu başlığımız Hakikatü'l-imani. Hakikatü'l-imani, imanın hakikati. Kelimelerimize hemen bakalım. Eşşirku, şirk, en-nifaku, nifak, el-akidetu, akide, inanç. Türkçe'de de kullandığımız kelimeler. Aynısıyla kullanıyoruz. O yüzden e, bilineni tekrar etmemek, yeniden izah etmeye gerek duymaksızın aynen kullanıyoruz zaten. Et-teslimu, teslim olmak. Et-tevhidu, birlemek. Et-tecridu, tecrid, soyutlamak. Hakikatun, hakikat, gerçek. Şu'betun, şube. Hucratun, oda. Yehtedi, fiil grubu. Yehtedi, hidayete erdiriyor, doğruyu gösteriyor, rehberlik ediyor. Yadillu, sapıtıyor. Yekterinu, irtibat kuruyor. İkterane yekterinu, irtibat kuruyor. Fiil grubunda dikkat ederseniz gençler, bakın mazinin başına muzarat harfi dediğimiz bir, bir harf getirilmiş. Dolayısıyla bu konuda bize muzari fiili öğretecek. Terkiplerimize hemen geçelim. Hakikatu. Hakikatu nekre bir isim. Karşılığında marife isimler geldiğine göre bunları mecrur yaparak bir izafet terkibi, isim tamlaması oluşturacağım. Hakikatül İslami, el imani, el ihsani. İhsan iyilik, iman malum, iman, İslam, İslam. İslam'ın hakikati, imanın hakikati, ihsanın hakikati. İmanın hakikati terkibini oluşturmak sanki daha uygun. Hakikatul imani. Es-salih, marife bir isim. Karşıda da marife isimler var. O halde burada biz, bizden ne isteyecek? Bir sıfat tamlaması isteyecek. Es-salihu. El-amel, amel, iş, eylem. El-abd, kulluk. El-veledu, çocuk.
El veledus salihu, el abdus salihu, el amelus salihu. Sanki el amelus salihu, salih amel terkibini oluşturmamız isteniyor. İkrar, İkraru nekre bir isim, karşılığında marife bir isim geldiğine göre yine isim tamlaması isteyecek benden. El aklu, el akli, akıl, el kalbi, kalp, el lisani, lisan, dil. İkrarul lisan, dil ile ikrar. İman daha önceki konumuzda geçmişti. Ee, ikrarul lisan, dil ile ikrar. Son terkibimiz el iman karşılığında nekre ve marife isimler vermiş. O zaman şimdi eşşirku, şirk imana mevsuf olamaz. Yani iman şirke sıfat olamaz. En nifak hakeza, iman şirke, e, iman nifaka sıfat olamaz. Ama erkanul iman demek suretiyle imanın rukunları diye bir terkip oluşturabiliriz. Metnimize geçelim. Haddesena el-ustazu, haddesena el-ustazu, haddese an ile e, mef'ulünü alır. Haddesena bize bahsetti. Kim? El-ustazu, öğretmen. Ne zaman? El-yevme, bugün. Neden bahsetti? Bakın mef'ulünü an harfi ceri ile alır. Bunu hemen bir yere not edelim. Haddese, haddese an. Mef'ulünü harfi cerle alan, direkt mef'ul alamayan fiillere lazım fiil, mef'ulünü direkt alanlara müteaddi fiil denir. Bunlar ilerleyen zamanlarda öğreneceğimiz konular ama bunun niye böyle olduğunu da bir cümleyle de olsun söylemiş olalım. Gerekirse not alırsınız. Peki bugün öğretmen bize bahsetti. Neden? An hakikatil imani, car mecrur, izafet terkibi muzaf muzaf ileyh. İmanın hakikatinden bahsetti. İmanın hakikati konusunda konuştu bize. Vesaire gibi tercümeler etmemiz mümkündür. Serbest tercümede bu bakış açısı yaygındır. Buradaki maksadı, manayı ifade edecek her türlü cümleyi kurmamız caizdir. Keyfe beyyene lekum, beyyene açıkladı, lekum size, el üstâzu öğretmen, hakikatel imani, İmanın hakikatini nasıl açıkladı? Ya Rukiyetu. Ya nida, Rukiye münada. Hitap ediliyor. Ya Rukiyetu. Keyfe beyyene lekum el ustazu hakikatel imani ya Rukiyetu. Evet, ey Rukiye, öğretmen imanın hakikatini nasıl açıkladı? Beyyene. Evet, diyalog devam edecek. Kâlel üstâzu, öğretmen dedi ki, innel imane, inne isim alır, haber alır, ismini nasb, haberini ref eder. İnne, enne, ke enne, lakinne, leyte, lealle. Bunları e, geçmiş sınıflarda gördük. İsim alır mansup, haber alır merfu. Ama bu sınıfta daha detaylı belki göreceğiz. Şablon olarak hatırlatalım. Evet. İnnel imane leyse haberi. Bundan sonraki cümle tamamı haberi innenin. Ama leyse de kâne ve kardeşlerinden. O da isim alır merfu, haber alır mansup. Leyse. Şöyle hemen kısaca gösterelim. İsim alır merfu, haber alır mansup. İsmini ref, haberini nasb eder. Leyse, iman değildir. İkrarul lisani, dilin ikrarı değildir. Bi erkanil imani fakat. Sadece imanın rükünleri ile ilgili dilin ikrarından ibaret değildir. Bel, bilakis, la budde gerekir minet taati vel ameli salihi, ameli salih ve itaat da gerekir. La budde de gerekir, kalıp bir ifade. La budde gerekir. Burada leyse Fakat bel kalıbı var. Leyse fakat bel. Sadece böyle değil, şöyle gibi bir anlam anlatılırken bu kalıp yapı kullanılır. Burada bu var. Leyse ikraru lisani bil er, bi erkanil imani, fakat sadece imanın rükünleriyle rükünleriyle ilgili konuları dil ile ikrar değil, bel bilakis la budde minet taati vel ameli salihi, salih, ameli salih ve taat da gerekir. Ve hel zekara lekum delilen yuvaddihu zâlike. Hel zekara lekum, size söyledi mi? Zekara zikretti mi, söyledi mi? Delilen bir delil söyledi mi? Yuvaddihu açıklayan bir delil. Nekre isimden sonra gelen fiil o ismin sıfatı olarak görev yapar. Dolayısıyla yuvaddihu zâlike, bunu açıklayan bir delil diye tercüme ediyoruz. Naam ya Fatimetu. Hel sorusu tercihli bir soru değilse olumlu olduğu zaman naam, olumsuz olduğu zaman la ile cevap verilir. Bunu da bir tekrar etmiş olalım. Naam ya Fatimetu. Evet Fatıma. Demek ki delil söylemiş. Ne demiş? لَقَدْ ذَكَرَ قَوْلَ النَّبِيِّ. Nebinin şu sözünü söyledi, zikretti. Neymiş o sözü? El imanu, iman bid'un ve seb'ûne şu'beten ve seb'ûne şu'beten. İman yetmiş, yetmiş küsur şubedir. A'lâhâ, onun en üstünü, en yücesi, kavlu la ilahe illallah. En üst düzeyi la ilahe illallah sözünü söylemektir. Ve ednâhâ, onun en alçağı, en düşüğü, en tabanda olanı imatatul ezâ. Ezayı, zahmet veren şeyi gidermek. Anit tariki, yolda zahmet veren, sıkıntı veren şeyi gidermek. Vel hayâ'u, <clears throat> haya, şu'betun minel imani, imandan bir şubedir. Evet, isim cümlesi örneklerini görüyoruz. Kelamun ra'i', harika bir söz. Ya, sözün çok güzel. İnnehu yumethilul cani bel ameliyye. İnnehu, o yani o söz, yumethilu temsil eder. El canibel ameliyye, ameli yönü temsil eder. Lil iman, imanın ameli yönünü temsil eder. Evet.
Etkinlik, parçayı pekiştirme etkinliklerimiz var. El imle el feragati bima yunasibuha müsteinen bil hivari. Parçayı kullanarak uygun olanları boşluklara doldur. Yani bize bir takım kelimeler verdi. Parantez içinde el iman, el amel, e, iman, amel, eşşehadeten, iki şehadet, <clears throat> imatatu, gidermek, el lisan, lisan. Birinci cümlemizdeki boşluğa bakalım. El imanu. Burada hatta şöyle yapalım, numaralandıralım. bir, iki, üç, dört, beş. El imanul hakikiyyu, hakiki iman. Huve ellezî yecma'u beyne ikrari, ikrar, nokta nokta ve nokta nokta salihi. O zaman salih olduğuna göre bu salih amele sıfat olacaktı. Var mı? İki numara. Ameli salih. İki numarayı buraya yerleştiririz. Peki e, neyin ikrarı? Beş. Dilin ikrarı ile salih ameli birleştiren bir şeydir. Buraya beş numarayı yerleştireceğiz. El lisan. İkrarul lisani ve vel ameli salihi. E, dil ile ikrar ve ameli salih arasını birleştiren bir şeydir. Yani hem dil ile ikrar edeceksin hem de salih amel ile onu besleyeceksin. O zaman hakiki iman ola. İkinci cümlemize bakalım. A'la şuabil imani. İmanın şubelerinin en yükseğidir. Neydi o? Hiye, hiye ve ednaha el eza. Hiye, herhalde da üç numarayı buraya yerleştirmemiz uygun olacak. Hiye eşşehadeten. Yani la ilahe illallah ve Muhammedur Resulullah. Ve ednaha en düşüğü ise imatatul eza hadiste geçmişti. O zaman dört numarayı da buraya yerleştirdik. El hayâ'u şu'betun minel imani. Bir numarayı da buraya yerleştirdik. Haya imandan bir şubedir. Evet, altıncı etkinliğimiz la işareten sahihaten emamel ibareti sahihati. Doğru ibarelerin önüne doğru işaretini tik koy. Ve işareten hati'eten emamel ibareti gayri sahihati. Doğru olmayan ibarelerin önüne de hata işaretini X koy diyor. Neye göre? Parçaya göre. El ahlâku cüz'un minel imani.
El ahlaku cüz'ün minel imani. Ahlak imandan bir cüzdür, bir parçadır. E, metinde böyle bir şeyden bahsetmedi ama e, amel ile desteklenmesinden bahsetti. Amel ile, el amelus salih, ameli salih ile ikrarın, dil ile ikrarın desteklenmesinden bahsetti. O zaman bir yönüdür. Yani kelami tartışmalara kapı açacak şekilde değil de e, muhtevası itibariyle bunu doğrudur diyelim. Hadisu el iman el imanu bid'un ve seb'une şu'beten hadisi yumethilu temsil eder. Neyi? El caniben nazariye, nazari yönü lil imani, imanın nazari yönünü temsil eder. Halbuki ne demişti? Ameli yönünü temsil eder demişti. Hemen metne bakalım. El canibul ameliyyu. Değil mi? Yumethilu el canibel ameliyye. Ameli yönü temsil eder demişti. Dolayısıyla e, buraya ne diyelim? Metne göre yanlış diyelim. Min sıfatil mu'minine, müminlerin sıfatlarındandır. El hayâ'u, haya müminlerin sıfatlarındandır. El hayâ'u şu'betun minel imani, imanın bir şubesidir, bir görüntüsüdür, bir göstergesidir olduğuna göre buraya da doğru diyebiliriz. Peki, ee, İkra yedinci etkinlik. El ayatil atiyete thumma nakiş zümelâeke fil es'iletilleti teliha. Ayeti okuyun ve gelen soruları arkadaşlarınıza tartışın. Ayeti okuyalım. Yekulullahu azze ve celle. İnnemel mu'minune ellezine izâ zükirallahu vecilet kulubuhum. İnananlar o kimselerdir ki izâ zükirallahu, Allah zikredildiğinde, Allah anıldığında vecilet kulubuhum, kalpleri e, cilalanır. Kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim, onlara ayetler okununca, ayatuhu, onun ayetleri okununca, onlara Allah'ın ayetleri okununca, buradaki hu zamiri Allah'a racidir. Onun ayetleri okunduğunda zâdethum imanen, imanları artar ve ala rabbihim yetevekkelun, ve Rablerine tevekkül ederler.
اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ namaz kılarlar. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ onlara verilen rızıklardan yunfikûne infak ederler. Ulaike humul mu'minûne hakka. İşte gerçek müminler onlardır. Lehum onlar için vardır. Ne vardır? Derecetun, dereceler vardır. Nerede? İnde rabbihim. Rablerinin katında. Başka ne var? Ve mağfiretun, bağışlanma vardır. Başka ve ve rizkun kerimun ve bol rızık vardır. Enfal e, dört altı arası ayet-i kerime. Peki şimdi bununla ilgili sorular getirecek bize. Keyfe tekunu kulubel mu'minine inde zikrillahi. Allah anıldığında müminlerin kalbi nasıl olur? Vecilet kulubuhum ayette geçti. Evet. Keyfe halul mu'minine indema tutla aleyhim ayatillahi. Allah'ın ayetleri onlara okunduğunda müminlerin hali nasıl olur? Zadethum imanen. İmanları artar. Ma abraza ef'alul mu'minine el mezkureti el mezkurete fil ayetil sabikati. Geçen ayette zikredilen müminlerin zikredilen müminlerin o zaman mecrur okuyacağız. Ef'alul mu'mininel mezkureti. Yok. Mansup. Müminlerin müminlerin fiillerinin en bariz olanlar. Evet. Fiile, ef'al, ma ebraze. En belirgin olanı nedir? Ma ebraze ef'alul mu'minine el mezkuretu. Zikredilen buradaki zikir mezkura ef'alin sıfatı olarak geliyor arkadaşlar. Araya muzafileh girdiği için biraz toparlayamadık ama şimdi oldu. Fil ayeti sabikati. Geçen ayetlerde zikredilen fiiller, müminlerin fiillerinin en belirgin olan özelliği nedir? Neydi? Yetevekkelûne ala rabbihim. Başka ellezine yuqimûne salate, başka ve mimma razaknahum yunfikun. İnfak edilenler, infak ederler kendilerine rızık olarak verilenlerden. E, namazlarını kılarlar ve Rablerine tevekkül ederler. E, imanları artar. Onları da eylem olarak düşünürsek ayetler okunduğunda imanları artar ve kalpleri ürperir. Bunları da eylem olarak düşünürsek. Peki bu sorular da bitmiş oldu. Ee, böylece metni analiz etmiş olduk. Bir dahaki e, ders videomuzda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.